Salam igitler. Zenan Analitik kanalina hoş geldiniz. Sahra Şaş, Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba öz sögi hakta gürleştiler, Tayşanlarida, tehli vitmeciklikler videosumuzda. Video bilen dovam etmezden ozal kanalımıza azilmagi ve videoni palaşmagi attan çıkarma. Köp sak bolu magazine ornal dünsi. Soki günlerde Sinem Ünsal bilen Ozan Akbabani arasındaki sögi hakta gürleşip otirka. Akin dosti, aktrisa Sahra Şaş'tan garaşılmadik bir söz geldi. Uzak vakt biri Sinem Ünsal bilen Ozan Akbabani akin dosti bolan Sahra Şaş. İkisini duşuşan günü we olary arasyndaky baglanşyk barada açkaçan gürledi. Aktori sözleri. İkisini arasyndaky gatnaşyklary bizi pikir edişimizden has ir başlandigin we aratin aratin baglanşyga esaslanandigini görkezdi. Çakilikdan so žurnalist jurnalistleri soraglaryna jogap hökmünde Sahra Şaş. Sinem bilen Ozany arasyndaky gatnaşyklar barada ilkinji gezek çykyş etdi. Aktrisa. Tanyşan gijesinde men bardym. Bu filmi premerasydy. Gözlerini duşan pursatini adymda. Şele zatlar bolup biler ödüpdim. Öne şele etdiler. Gözleri aldy. Aralarynda aratin bir energiýa bardy we bu şegere boldy. Sahra Şaş düşündirişlerini şele dowam etdirdi, ikisi-de gaty. Şu adamlar. Sögi derrek üze çaýmady. Ki bilen dostlaşdylar. Köp wagt geçirdiler. Öne her gezek bir dim ýyza galdylar. Birek-birege çyn ýürekden hormat goýup başlandan so ýüreklerini açdylar. Şonu üçin gatnaşyklary şele güçli. Bu sözler tabloid metbugat dünsinde çalt tarady. Köp adamlar ge galdylar we ikisini arasyndaky gatnaşyklary birden başlamandygyny. Wagty geçmegi bilen kimillik aşýa etendigini we dostlukdan dön sög öwrülendigini bilip, haýran galdylar. Sinem Ünsal we Ozan Akbaba ilkinji gezek bilelikde göründüler. Geçen hepde Bodrumda bile dynç alan bu raal indi gatnaşyklaryny gizlemerler. Ozan Akbaba deňiz kenarynda elleri bilen Sinem Ünsal'a köplenç ilgirerdi. Kuplerler aly gaty Akin Akday linzalarda, bakti suraty, hökmünde öz binini tepi. Sinem Ünsaly öneke stili we Ozan Akbabany gorak garaşy. Sosial ulgamlarda hem tendensiýa öwrüldi. Wanküerleri köpüsi, bilelikde aýaýyp görünür diýen teswirini goldadilar. Sahra Şaş sözlerine aýrynda Raal hakda umyt bildirdi. Dost hökmünde muny adip bilerin, biri-birini üstüne etirler.
Durmuşy şol bir nuktanazardan görler. Olar. Asuda, öne çur adamlar. Şeýle dowam etseler, akin wagtda üzük habary bolar. Bu sözler, nika gelmi, diýen soragi berdi. Iki adamy arasynda. Entek resmi beýanat ok bolsajda, akin dostlaryny sözleri bu mümkinçiligi güçlendir. Aktor jübüti gatnaşygy, magazine surnallar dünsinde. Giden aran çalt we görün sögülerden tapajutlanar. Özara hormat komagi asuda. Etişen gatnaşygy hökmünde düşündiril bu gatnaşyk, köpler tarapyndan haki sögi hökmünde hisiýetlendirir. Sahra Şaşy adanlaryndan sonra kali köne suratlary. Sosyal ulgamlarda ene palaşlyk başlandy. Kabir vanköerler. Görnüşleri em olara.